Sarı. Ay şunlara bak. Merhaba arkadaşlar. Aydın gidiyoruz gezmeye.
Bugün biz gezmeye gidiyoruz. Tamam.
Ya idu kılay valuya. Tut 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 tut.
Hı hı. Ne kadar?
Sen martıya bak. Böyle simit attık mı?
Attık.
Ama simitlerin elinde. Kaptı.
Annene göster.
Güzel mi?
Bade, ne yemek istiyorsun şimdi?
Ben aldım. Ben zaten yiyorum anne.
Aa, şakacı. Oo, Bade götürüyor patatesleri. Bade, senin içeceğin neli? Ha?
Havuçlu.
Hmm.
Hem de çok tatlı.
Bir tadına baksana.
Hmm.
Beğendin mi?
Evet anne.
Şifa. Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Hayır.
Nereye?
Otel gemisi. Onu görmeye gidiyoruz. Hadi yürü.
Anne, şu papatya çok güzel.
Gel aynaya bakalım. Çok güzel.
Bu daha güzel kokuyor.
Evet.
Hadi hadi anne, bye. Anne hem de doğaya kadar çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz mu?
Evet dokuz.
Dokuz kat mı var?
Evet.
Çok yüksekmiş Bade.
Biz oraya çıkamayız.
Çıkamayız, evet.
Anne vapurlara bak. Anne otel gemisi. Değil mi? Bu otel gemisi mi?
O değil. Başka. Otur gemisi.
O zaman gidelim oraya otel gemisi.
Hadi. Hadi gel gidelim.
Gidelim mi? Gidelim.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Arkadaşlarımız için. Merhaba.
Merhaba.
Şuradan açıyorsun. Bak buradan. Dikkat et. Dikkat et.
Hı.
Evet. Hangisini yemek istiyorsun?
Buna.
Çikolatalı mı? Ye hadi. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.